Gelsene abi. Gelsene abi.
Ya bu resimleri ben de istiyorum arkadaşlar. Gel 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 babam gel. Yumurta kafa bu ya. Bu yumurta kafa ya. Vay vay vay.
Daha önce tanışmış mıydınız? Fatoş Hanım. Yeni tanıştılar, yeni tanıştılar.
Ya yeni ilk defa görüyorum. Şok oldum, şok.
Nasıl, çok benziyor mu?
Yani şöyle yandan tıpkısının aynısı diyebilirim.
Yanda.
Yandan. Yani önden de çok benziyor ama tabii gözler, bakışlar, ifade farklı. Bak. Yok yok, babası falan değil.
Şuraya bakabilir miyiz? Fotoğrafları alacağım. Şuraya Muharrem'e. Muharrem'e.
Vay Ethem'im, o da böyle beyaz ceket giyerdi ya. Siyah bir gömlek, siyah pantolon.
Sahildeyiz.
Vay Ethem'im vay ya. Ne yapsak bu Ethem'i ya?
İstediğin gibi benim adamım.
Bir şey yapılsa mı?
Kimsenin menajeri mikrofona söyle.
Buraya, babasının evine, babasının köyüne ve Umut filmi onun babasının bir hikayesiydi. Ve ben Çukurova'yı görünce şok oldum. Şimdi Ethem'i görünce şok olduğum gibi. Ve Çukurova benim bütün hayatımı değiştirdi. Onun için bu topraklar, bu bereketli topraklar benim için gerçekten çok değerli ve çok önemli. Bu topraklar çok bereketli topraklar. O zamanlar pamuk ekiliyordu. Uçsuz bucaksız pamuk tarlaları vardı. Ama artık pamuk ekilmiyormuş galiba. Ee, en son on yıl önce geldiğimde pamuk değişmişti.
Erzurum çarşı pazar, sar gelin aman, sar gelin aman, sar gelin aman, sana yar.